Norveç'te üniversite eğitimi ücretli mi oluyor? Kanalımızı özellikle yakından takip edenlerin çok iyi bildiği gibi Norveç, İskandinavya'da ve Avrupa'da ücretsiz olarak üniversite eğitimi veren yabancılara nadir ülkelerden biri. Fakat geçen sene 6 Ekim'de başlayan yeni bütçe görüşmelerinde bu konuda bir değişiklik yapmaya karar verdi hükümet ve de Avrupa Birliği ve de Avrupa Ekonomi Birliği ülkeleri dışındaki ülkelerden gelen yabancı öğrencilerden ücret alma konusunda bir adım attı hükümet ve 6 Ekim'deki bütçe görüşmelerinde böyle bir öneride bulundu. Fakat ücretin ne kadar olacağı konusunda bir açıklık getirilmedi. Bunu aslında üniversitenin kendileri karar verebileceği yönde bir açıklama yapıldı. Ekim ayında bu öneri yapıldığında biz de kanalımızdan bunu sizlere duyurmuştuk ve de bunu yakından takip edeceğimizi söylemiştik. Peki bütçe kabul edildi mi? Edildiyse ne kadar oldu? Ya da edilmedi mi? Durum nedir? Bütün bunların cevabını bu videoda bulacaksınız. Hadi başlayalım. Üniversitenin bu şekilde ücretli olma durumu aslında bizleri de çok şaşırttı. Çünkü videonun başında da bahsettiğim gibi Norveç aslında İskandinav ülkelerinde ücret almayan hala öğrencilerden, yabancı öğrencilerden tek ülke konumunda. Birçok ülke, diğerleri Danimarka, İsveç, Finlandiya vesaire hepsi aslında ücretlendirmeye geçmiş durumda. Norveç bu konuda yalnız kalmış tek ülke. Ve bunun bu şekilde gerçekleşme ihtimali olmadığını düşünüyorduk biz. Fakat böyle bir öneri bulunuldu. Peki ne oldu? Öneri kabul edildi mi? Önce bunun cevabını verelim, sonra da nedenlerini açıklayalım. Bu öneri henüz tamamen onaylanmadı. Aslında bu konu üzerine de birçok tartışmalar sürüyor. Henüz sonuçlanmadığı için biz yine de sizleri bu videoyla güncelleyip durum nasıl gidiyor, ne şekilde bir ilerleme var bunları size anlatmak istedik. Dediğim gibi öneri henüz onaylanmadı. Fakat bu öneriye karşı çıkan da çok kişi olduğunu görüyoruz medyada. Tabii bu karşı çıkanları söylemeden önce öncelikle hükümetin motivasyonu neydi bunda? Hükümetin birinci motivasyonu, öncelikle söylediği şey ekonomik. Tüm dünya gibi Norveç'te dar bir boğazdan geçiyor ekonomik olarak. Ve de bu önlemlerle bu şekilde bir şekilde ekonomide bir rahatlama olacağını, bir hesap yapılarak şu kadar öğrenci geliyor, bu kadar öğrenciden şu kadar bir şey alarak ekonomimizi böyle rahatlatabiliriz falan gibi bir öneriydi. Çok karşılık bulmadı açıkçası. Birçok kişi çok karşı çıktı. Bunların karşı çıkanların başında da özellikle Sosyal Sol Partisi yani SV Partisi geliyor. Bu partideki parlamenterlerden Lars Haltbrekken yaptığı açıklamada böyle bir öneriye onların kesinlikle onay vermeyeceğini, çünkü aslında Norveç'te bulunan akademisyenlerden yaklaşık yarısının bu ülkelerden geldiğini ve de böyle bir şeyin eğitimi ve eğitimin kalitesini çok bozacağını söylediler. Ve de daha önemlisi şu anda hükümette bulunan İşçi Partisi ve Merkez Parti Hurdal Platformu adında bir platformda bir sözleşme imzalamıştı. Bu sözleşmede maddeler vardı ve bunlardan biri de Norveç'teki eğitimin kim olursa olsun her zaman ücretsiz olacağı yönünde. Ve de SV de yani Sosyal Sol Partisi de Bunu ön plana çıkararak bu yaptığınız, kendi yaptığınız anlaşmaya karşı çıkmaktır. Bunu bu şekilde yapmanız doğru değildir diyerek de açıklamada bulundu. Yani en azından bildiğimiz kadarıyla parlamentoda buna karşı çıkan çok sesler var. Peki bu ne demek olabilir? Bu önerinin parlamentodan geçebilmesi için de SV'den de onay alması gerekiyor. Eğer SV bu şekildeki tavrını devam ettirirse önerinin geçmeme ihtimali var. Bu açıdan aslında güzel bir gelişme diyebiliriz. Parlamento dışında da özellikle sendikalardan Tekna Norveç'teki en büyük mühendisler ve teknik insanların üye olduğu bir sendika. Bu sendikadan da bunu kesinlikle onaylamadıkları yönünde bir açıklama geldi ve de SV Partisi'nin karşı durmasının onlar için mutluluk verici bir haber olduğunu söylediler. Bu da aslında pozitif bir şey çünkü büyük bir şekilde kararları etkileyebilecek türde bir sendika bu. Ve Tekna'ya da aynı zamanda en büyük destek de Norveç'teki rektörlerden geldi. Norveç'te bulunan 10 tane üniversitenin rektörü de bu önerinin doğru bir öneri olmadığını ve de kesinlikle değiştirilmesi gerektiği yönünde açıklama yaptılar. Bu da çok güzel bir şey çünkü videonun başında dediğim gibi hükümet bu kararı verdikten sonra aslında üniversitelere bırakacak kararı ne kadar olacağını yönünde ve de hatta öneri ilk yapıldığında bazı üniversitelerden evet tamam peki siz bunu geçirseniz bile biz hani göstermelik bir ücret koyarız ve bu şekilde bunu bir anlamda protesto edebiliriz şeklinde açıklama yapmışlardı. Belki de buna hiçbir neden olmayabilir eğer tabii öneri kabul edilmezse. Bu konuyu sizler için araştırırken Ålesund Üniversitesi'nden de bir açıklama gördük ve bu bayağı ilginçti. Ålesund Üniversitesi'nden yapılan bir açıklamaya göre de böyle bir öneri eğer hayata geçerse bazı bölümlerini kapatmak zorunda bile kalabileceklerini söylediler. Çünkü gerçekten de bazı bölümler Norveç'te birçok Avrupa Birliği ve Avrupa Ekonomi Birliği dışındaki ülkelerden gelen akademisyenler tarafından yürütülüyor. Ve de bu büyük bir kayıp olabilir gerçekten de Norveç için. Umuyoruz hükümet bunları görüyordur ve buna göre bir karar verme yolunda ilerler. Peki şimdi ne olacak bu sonuçlara göre? Biz hala durumu takip ediyoruz. Dediğimiz gibi bütçe tamamen onaylanmadı ve de bu tamamen kanunlaşmadı. Fakat çok yakında bunun bir karara bağlanacağını düşünüyoruz ve böyle bir şey olduğunda size tekrar kısa bir videoyla son gelişmeleri aktaracağız. Son olarak eğer bu öneri hayata geçerse halen üniversitelerin büyük ihtimalle kendi kendilerine tepkisel olarak istedikleri bir şekilde bu konuda karar verme yetkileri olacak. Bu nedenle de eğer sizin Norveç'te üniversiteye gelme niyetiniz varsa girmek istediğiniz üniversiteyle iletişime geçerek ya da sitelerinden takip ederek son durumu öğrenmenizde fayda var. Ama tabii bütün bu gelişmeleri sanki Norveç'teymiş gibi çok yakından takip etmeniz için de kanalımıza abone olmanızda fayda var. Hem kanalımıza abone olup hem de Discord sunucumuza ücretsiz olan açıklamalardan gelebilirsiniz linkinden. Gelerek oradan yakından takip edebilirsiniz. Orada hem bizler Norveçteyiz ekibi hem Norveçteyiz ailesi, yani bütün diğer Discord sunucusundaki arkadaşlarımız, herkes birbirine yardım etmeye çalışıyor. Bu şekilde de bilgileri en hızlı şekilde birbirimize aktarmaya çalışıyoruz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz de lütfen beğenerek videonun başkalarına ulaşmasını da sağlayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.